Merhaba sevgili öğrencilerim, ders yüz elli dört ile karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, günde bir tane sigara içiyorum. O da diyor ki aferin sana. Bakın, bazen kendimizi kandırırız. Buna gereksinimimiz de vardır aslında. Çevremiz de bize anlayışlı yaklaşır. Belki de uğraşmak bile sizden istemez. Sevgili arkadaşlar, insanın kendini kandırmasına gerek yok. beş saat çalıştım, üç saat çalıştım, geçin. Denemeden kaç net yapıyorsunuz? Anlatılan konuyu anlayıp testlerini çözebiliyor musunuz? Buna bakmanız lazım. O yüzden kendinizi kandırmanıza gerek yok. Şimdi sevgili arkadaşlar, aklımızı kullanacağız. X eksi iki, y artı üç, z eksi dört eşittir sıfır ise x artı y artı z kaçtır? Böyle bir soruda arkadaşlar her birini sıfıra eşitleyeceksin ki pratik bir çözüm olsun. Sıfıra eşitledim bakın. X eksi iki eşittir sıfır ise x eşittir iki. Y eksi üç, z de dört olur sıfıra eşitlediğimden dolayı arkadaşlar. Toplarsak altı, altıdan eksi üç çıktı. üç kaldı arkadaşlar. İkinci bir örnek. iki x artı dört artı üç y eksi on iki eşittir sıfır ise yine x'ini de sıfıra eşitleyeceksiniz arkadaşlar. sıfıra eşitlediğinizde iki x artı dört eşittir sıfır ise x eşittir eksi iki olur. üç y eksi on iki eşittir sıfır ise on iki öbür tarafa attım, üç y eşittir on ikiden y eşittir dört yapar. X çarpı y istiyor. Eksi iki ile dördü çarptığımda sonucum eksi sekiz olur. Şimdi videoyu durduruyorsunuz. Test yüz elli dört A'yı çözüyorsunuz arkadaşlar. Biz devam ediyoruz. Siz de bizle birlikte devam edersiniz. Evet. Sevgili arkadaşlar, şu ana kadar mutlak değerde bir ifadenin bir sayıya eşitliği ile ilgili sorularla karşılaştık. Peki mutlak değerli ifade bir sayıya eşit değil de bu sayıdan küçük veya büyük ise ne yaparız? Yani a pozitif bir sayı olmak üzere a mutlak değer x'ten büyükse arkadaşlar çözüm kümesi ne olur? Örneğin bu. üç büyüktür arkadaşlar mutlak değer x. Sevgili arkadaşlar, üç büyüktür mutlak değer üzerinde x olduğuna göre eksi üç ile üç arasında olacak. Demek ki arkadaşlar x'imiz üçten küçük, eksi üçten de büyük olacak. Çünkü mutlak değer içerisinde biz hep unutmuyoruz. Bir artılısını bir eksilisini alıyoruz. Eksilisini yazdım. Eksi üç, üç, x olur arkadaşlar. Demek ki sevgili arkadaşlar mutlak değer beşten küçük. Hemen mutlak değer ifadesi içerisinde bu eksi yedi arkadaşlar. Yani mutlak değer beşten küçük, eksi beşten büyük olacak. Önceki soruya geleyim bakın. X arkadaşlar üçten küçük ya, bir de eksi üçten büyük olacak demiştik. Bakın çözümümüzde eksi a, x, a yani eksi üç, x, üç olacak. Bu tarz bir soruda da beşten Küçük eksi beşten büyük olacak arkadaşlar. Eksi beşten büyük iki x eksi yedi beşten de küçük. Bu eksi yediyi öbür tarafa atalım. Artı iki. Artı yedi daha on iki yapar. Her iki tarafı ikiye böldüğümde bir x altı yapar. Demek ki çözüm kümem arkadaşlar bir ile altı arasında olur. Örnek iki. üç x eksi altı on ikiden küçük ve eşitmiş. Buna göre arkadaşlar çözüm kümesi nedir? O zaman on ikiden küçük olduğuna göre arkadaşlar o eksi on ikiden de büyük olacak. Bakın eksi on ikiden de büyük olduğuna göre bu eksi altıyı öbür tarafa attım arkadaşlar. Bu eksi altı ne olarak gelir? Arkadaşlar artı altı olarak gelir değil mi? Eksi on iki artı altı da eksi altı yapar. on iki artı altı da on sekiz yapar. Her iki tarafı üçe böldüğümde eksi iki x altı olur. Çözüm kümem o zaman eşitlik olduğundan dolayı eksi ikiye altı olur. Örnek üç yine eksi beşten büyük olacak, beşten küçük olacak. Böyle sordu arkadaşlar. üçü bu tarafa attım. Aynı zamanda diğer tarafa attım. O zaman üç eksi üç olarak geldi. Eksi sekiz eksi üç olarak geldi iki. Yani eksi sekiz x iki arasında olacak arkadaşlar. Toplamı da eksi yirmi yedi yapar. dört x eksi iki ondan küçükmüş. O zaman eksi ondan da büyük olacak. Eksi ondan büyükse arkadaşlar bu gördüğünüz gibi eksi ikiyi öbür tarafa attım. Eksi sekiz on iki yaptı. Her iki tarafı dörde böldüm. Eksi iki x üç oldu. Çözüm kümem o zaman eksi iki ile üç arasında olur. Eksi iki ve üç de dahil olur. beş x eksi on yirmiden küçükmüş arkadaşlar. O zaman eksi yirmiden de büyük olacak. Eksi yirmiden büyük olursa arkadaşlar bu eksi on öbür tarafa attığımda burası eksi on olur. Eksi yirmiden eksi on çıkıyor ya arkadaşlar. Artı on geldi. Eksi on olur. Bu tarafa attığımda otuz. Her iki tarafı beşe bölersem eksi iki x altı olur. Çözüm kümem eksi iki ile altı arasında oldu. Yine bakın dört x eksi yirmi sıfırla eşit ve sıfırdan küçükse ne yaparız sevgili arkadaşlar? dört x eksi yirmi doğrudan sıfıra eşitleriz. dört x eşittir yirmi ise x eşittir arkadaşlar beş olur. üç x eksi altı sıfırdan küçükse sevgili arkadaşlar aynı mantıkla hareket ederim. Herhangi bir mutlak değerli ifade sıfırdan küçük olamaz. Sıfırdan küçük olamazsa boş küme olur arkadaşlar. Böylece test yüz elli dört B'yi çözüyoruz. Dergi dördü bitirmiş oluyorsunuz. Sakın ha sevgili arkadaşlar, çıkmış soruları, çözümlü denemeleri, konu denemelerini bitirmeden dergi beşe geçmeyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.